Değil arkadaşlar. Kankamı trollerken tablet beni atıyor. Ne yapabilirim? Ve az önce bana pet takas atmıştı. Yandım. Bir dakika, internetim çok kötü. Çok bok gibi. Atalım. Ben şey atmışım, like atmışım, like atama. Bir ben atmışım. Tamam, bana istediği peti verelim. İnternetim çok kötü. Bir dakika, bir daha internete bağlanalım. Girelim. Şimdi bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar attığını göstermek için. Şimdi Nisa bana sinirlenecek diye korkuyorum arkadaşlar. Yani normalde çekmem video şu anda. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bundan bir önceki videomda açıklama yapmıştım. Burada da arkadaşlar internetimin ne kadar kötü olduğunu, yani sizin yorumlarınızın anca beş, beş dakikaya geldiğini anlatan bir şey arkadaşlar. Benim bildirim sesim var arkadaşlar. Burada bildirimlerinizi görebiliyorum ama çok zor bakabiliyorsun yani ona. İnternet çok kötü çekiyor. Atıyorum ki arkadaşlar, gerçekten internetin çok kötü. Neden başka bir ağa bağlanmıyorsun? İki tane ağımız var arkadaşlar ve o ikisini de ben kullanıyorum şu anda. Bakın. Ne kadar zor yürüyorum gördünüz mü? Atalım bakalım ona. Çok sevdiğim o mistik şeyi vereceğim arkadaşlar. Yani göstereyim size. De. Tamam. Bunu, bunu vereceğim. Atalım.
Kabul etsene. Ha, çıktı. Çıktı. Eğer ki bu videoyu görürsen senden çok özür diliyorum. Biliyorsun ki internetim çok kötü. O zaman bye bye.